Gel oğlum gel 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 gel. Düşmüş düşürtmüş, ayağına muhtemelen o geldi. Mermi Poyraz, çevik Poyraz. İkisi de kardeş. Hayır. Dokunmak yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün karla uyandık. Biraz yağmış tutmuş. Ufak ufak hala yağıyor. Bura biraz aklıma takıldı ama kar çok yağarsa acaba çöker mi? Sağlam yaptığımı düşünüyorum ama yine de aklımda bir tereddüt kaldı. İnşallah bir şey olmaz. Sağlam görünüyor, sağlam. Yaptığımı düşünüyorum. Sığ attım tahtaları da. İnşallah çökme falan olmaz. Gerçi yağdıkça ben alacağım, üstünden üstünden alacağım, atacağım ama yine de gece birden bastırır, çok yağar. İnşallah bir şey olmaz, bakalım. Gel oğlum gel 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 gel. Barut. Ayağının niye topal olduğunu anladım. Şurada bir tane tuğlayı uğraşmış düşürmüş. Şuradan bir tuğlayı uğraşmış düşürtmüş. Ayağına muhtemelen o geldi. Ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Poyraz, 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 Poyraz. Hareketli Poyraz. Mermi Poyraz, çevik Poyraz. Şimdi getireceğim, mamasını daha vermedim. Şimdi vereceğim bunların mamasını. Ama onun ayağının üzerine basamıyor ya. Gittikçe kötü mü oldu, ne oldu? Sen nasıl yaptın oğlum, sen nasıl yaptın ya? İçeride iki tane kedi var arkadaşlar. Yavru kedi buldum, getirdim. Köpekler alışsın diye. Boğmazsın kedileri. Komşunun içinde boğar. Gel, gel, gel oğlum, gel.
Bizimkini de boğmasın. Ahırda bazen fare mağara olur diye samanlıkta onlar için de iyi olur. Gel oğlum gel. Buldum. Şunlar unutmadıysa eğer kedilere alışkındı. Barut'la Poyraz. Dur oğlum bakayım. Ağrıyor mu? Ağrı var mı? Nereye düşürdü ki bu ya? Şişmemiş mi? Allah Allah. İnşallah çabuk düzelir ya. Şu kedilere de bir bakalım. Dokunma. Hayır. Alışalım. En çok da saldırıyordu. Ama çabuk alışır. Çok zeki arkadaşlar. İneği de böyle iki gün havladı. Üçüncü gün kendi yaymaya başladı. Bir kere içeriye girdikleri için bizim olduğunu anlar. Dokunmaz. Arkama saklanıyorlar. <laughs> Buldu. Bunlara dokunmak yok. Bunlar cici. Tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Bunlara dokunmak yok. Cici bunlar. Bunlar cici. Bunlar bizim. Bunlara dokunma. Büyük olsa alışmazdı arkadaşlar. Kedi de alışmaz. Şey de köpek de alışmaz ama yavru olduğu için kıymaz, dokunmaz. Öyle düşünüyorum. Hatta eminim o yavrulara dokunmaz. Çabuk alışır. Zeki köpek. Gel pisi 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 pisi. Hayır. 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 Bırak. Ne olur ne olmaz yine fazla yaklaştırmayayım. Hayır oğlum git. Dışarı çık. Dışarı çık. Çık. Çık dışarı. Ne olur ne olmaz. Daha ilk sefer gösterdim. Birdenbire tutar mutar. Elinden alsam da yaralar. Gel. Gel. Pis, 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 pis.
İkisi de kardeş. Hayır. Dokunmak yok. Çık dışarı. Dışarı çık. Hadi oğlum çık. Dışarı çık. Çık dışarı. Dışarı çık. Çık dışarı. Çık dışarı. Dışarı çık. Boşalt. Çık. Ne olur ne olmaz ben yine şey yapmayayım. İçmişler, bayağı bir içmişler. Biraz ekmek getireyim, içine dilimleyeyim. Hem sokaktan kurtuldular hem de benim de işime işime yarar. Samanlıkla şeyde kedi medi olmaz, şey fare falan olmaz. Gideyim biraz ekmek getireyim bunlara. Ekmekleri dilimledim, koydum. Biraz yumuşasın yerler. Acıkmışlar. Sade sütle doymaz, biraz büyümüşler onlar. Sana ne oldu oğlum sana ya? Ekmeği gördü elimde. Ekmeği istiyor. <laughs> Gidin samanların üzerinde yatın. Yeriniz de sıcak. Şişt, şişt, gelme. Hadi. Yok oğlum yok. Yavaş yavaş alıştıracağım. Bir de bu kedileri tavuklara alıştırmak lazım. Civcivlerini yemesin yarın öbür gün.
Kar yine başladı arkadaşlar. Şu arılık yarım kaldı, onu bitirmem lazım. Kar biraz dursun. Şu arılığı bitireceğim arkadaşlar. Kovanlar dışarıda kalmasın. Boş kovanları bir tarafa. Doluları bir tarafa. Zaten seneye çoğalırlar. Geçmezlerse inşallah bir şey olmaz. Şu arılığı da üstüne biraz daha ekleme yapayım. Çökme mökme olmasın. Arılığı da tamamlayayım. O da aradan çıksın. Gel oğlum, gel gel gel. Buyurun. Sizin yalı yaptım. Bekle biraz soğusun. Sizinkini de vereyim oğlum. Poyraz, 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 Poyraz. Sevimli Poyraz. Senin ayağın, senin ayağın bir düzelse. Sen dün basabiliyordun. Bugün ne oldu? Üzerine basamıyorsun. Çıktı mı? Ne oldu anlamadım ki. Gerçi elle dokundum, yok çıksa bağırırdı. Kötü, kötü çarpmış demek ki. Gel oğlum gel. Birazdan sizin mamayı da vereceğim. Gel. Kar da başladı. Kurtlar artık kendini gösterir. Serbest gelirler. Kar da rahat da görünüyor zaten. Video çekebilirim yakalarsam, denk getirsem. Her sene görüyorum, bazen yakalıyorum, videoyu alıyorum. Gene aynı yerden buradan gelirler. Vaşağı da kurdu da hep burada gördüm. Dere tarafından güzergah demek, gizlenerek rahat geldikleri için dereden geliyorlar. Buldu. Artmaya başladı.
Arkadaşlar kanala destek için abone olmayı unutmayın. Destek verdikçe daha güzel videolar gelecek. Bir tane de video kapan alacağım. Tam şuraya kuracağım. Söğütlerin oraya. Bağlayacağım oraya çünkü oradan bütün hayvanlar oradan geçiyor. Ben kamerayla, telefonla anca denk geldiğimde yakalıyorum, çekiyorum. Ama öbür türlü iki günde bir çekerim. İki günde bir. Belki de her gün hayvanların videosu gelir. Kurdun, domuzun, vaşağın. Belki de her gün çekebilirim. Çünkü çok, aşırı çok sürekli buralarda geziyorlar. Köyün içine girmişler mesela. Gece domuzlar. Evin önünde betonu bile kazmışlar. Asfaltı delmişler. Güzel videolar gelecek inşallah. Kanala destek için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.